Arkadaşlar merhaba. on üçüncü sorunun çözümüyle devam ediyoruz. Şimdi on üçüncü soruya baktığımız zaman bazı özdeşlikler görüyoruz. Böyle. Sonra bir karenin içinden geçmiş x eksi sekiz kalmış. Yukarıda yine kalabalık, aşağıda bir özdeşlik görüyorum. İki tane çarpanlarını ayırma gibi duruyor. Soruyu okuyarak bakacağız. Şimdi nispeten uzun bir soru arkadaşlar ama yani ilk etapta daha soruyu okumadığımız için korkmanın bir alemi yok. Önce bir soruyu okuyacağız. Sonra anlamazsak belki es geçebiliriz. Yani soru yapamadığımız sorular da olacak. Bilmediğimiz, zayıf olduğumuz konular da olabilir. Ama e, en sona bırakılabilir bir soru mu? Yani bir, bir, bir okuduktan sonra anlaşılabilir o. Bilgisayar mühendisliği öğrencisinin yapmış olduğu uygulamada içine özdeşlik yazılabilen dairesel alan sağa doğru hareket ettirilerek diğer şekillerin içine yerleştirilebiliyor. Diğer şekillerin içinde bulunduğunda dairesel alan içerisindeki özdeşlikler belli bir kurala göre yeni özdeşliklere dönüşüyor. Yukarıda dairesel alan içerisinde yazılmış iki ayrı özdeşliğin dairesel alan diğer şekiller içindeykenki görünümleri verilmiştir. Bakın diyor ki bu diyor bu tarafa doğru ilerletiliyor diyor. Bunun içinde eksi sekiz gözüküyor. Sonra eksi sekiz olarak çıkmış. Bu böyle böyle gözüküyor ama böyle çıkmış. Ee, bakalım şimdi diyor ki herhalde muhtemelen bu da dedi ki K, L, M, yani K'yı içinden geçirdim diyor. Sonra buradan geçirdim diyor M'yi. Bakalım diyor ki bir K özdeşliği yukarıdaki gibi önce üçgen şeklinin içinden geçirilerek L ve M özdeşlik biçimleri, daha sonra M özdeşliği dikdörtgen şekli içinden geçirerek N ve Z özdeşlikleri oluşturuluyor. K özdeşliğini vermiş. Z özdeşliğini sormuş arkadaşlar. Dikkat ederseniz bu yani e, çarpanlara ayırma sorusu belli oldu artık e, direkt. Çünkü bakın şurada şu çarpanlara ayırmış şekil var. Yani x eksi iki, x eksi bir, sonrasında muhtemelen onları çarpmış buradan da çıkarken. Bakacağız şimdi. İlk önce bu özdeşliği bir çarpanlarına ayırıp bakımı görmeye çalışalım. Şimdi arkadaşlar bakın x küplü bir ifade var burada. Ee, şu şekilde. X küplü bir ifade var ama biz e, henüz hiçbir yerde x küplü bir ifadeyi çarpanlara ayırmadık. Ee, çoğunlukla da sorulacağını hiç düşünmüyorum arkadaşlar. O yüzden x kareli boyuta inebilmek için bir e, x parantezine alınabilir mi diye bakıyorum. Çünkü hepsinde ortak x var. Bakın çok güzel. X parantezine alıyorum. X kare eksi iki x eksi üç bakın. Sonra burada x kare yine x kare artı x eksi iki. Arkadaşlar dikkat ediyorsanız diğer özdeşlikte nasıldı? Bakın şurada söyleyeyim size. Mesela şu özdeşliği belli ki mesela çarpanlarına ayırdı burada. Mesela nasıl ayırdı arkadaşlar söyleyeyim size. Bu x ile x çarpanları, bu eksi sekiz ile eksi bir ayırdı. Bakın şu ikisinin toplamının eksi dokuz olduğuna dikkat edin. Tamam. Ne dedi? Bu x eksi bir çarpı x eksi sekizdir dedi.
Sonra geldi buraya x artı iki dedi arkadaşlarım. Yine sonra geçirirken bakın dikkat edin, kesinlikle x eksi bir ve x artı iki ile sadeleştirdi bu şekli. Bunun için de sadeleşmiş biçim gözüküyor. Çıkarken de x eksi sekiz çıktı arkadaşlar. Şimdi burada bakarsanız da şöyle şu x, x bu da mesela eksi üçe eksi iki. Bakın bu çarpım yine toplamları eksi beş olacak şekilde yaptım. Bu çarpımları altı yapıyor. Bu da ne yaptı? X eksi iki çarpı x eksi üç yaptı arkadaşlarım. Sonra bakın şunu öğrenmiştik. İki kare farkı x eksi bir çarpı x artı birdi bu da. Böyle geçerken ne oldu? X eksi bir çarpı x eksi iki çarpı x eksi bir kaldı. Bakın şunla şu duruyor. O zaman bu da şunla şunla sadeleştiriyor. Yani x eksi üç ile ve x artı bir ile sadeleştiriyor arkadaşlar. Ve dikkat ederseniz çıkarken bu ikisini tekrar birbiriyle çarpmış. Kalanları çarpıyor. Burada başka bir şey kalmadığı için çarpamamış arkadaşlar. Burada kalanları çarpmış şekilde oluyor. O zaman neymiş? Dikdörtgendeyken x eksi bir ve x artı iki ile üçgendeyken de x eksi üç ve x artı bir ile sadeleştiriyormuş arkadaşlar. Bakın. Geldik buraya şimdi. Şunları çarpanlarına ayırmaya çalışalım. Şurada yine aynı mantığı uyguluyoruz. Burası x x arkadaşlar. Bakın şuraya iki tane çarpan bulacağım. Çarpımları eksi üç olacak ama toplamları eksi iki olacak. Bence şöyle eksi üç ile artı bir. Eksi üç ile artı bir çarparsanız eksi üç yapar. Toplarsanız eksi iki yapar arkadaşlar. X eksi üç çarpı x artı bir değil mi burası? Böyle bu da x dedik, başına geldi. Tamam, güzel. Burasında mesela x x ayırdık. Artı ikiyi de eksi bir yaptım. Niye? Çarpımları eksi iki yaptı. Toplamları artı bir yaptı arkadaşlar. Burası da x artı iki değil mi? Çarpı x eksi bir. Bakın şöyle. Şimdi dedik ki e, önce üçgenden geçiyor. Üçgen neleri götürdü arkadaşlar? Bakalım bakalım. Üçgen neleri götürüyormuş? Eksi üç, x eksi üç ile x artı birleri. Üçgen x eksi üç ile x artı birleri götürüyormuş. Bakın. Şu ikisi o üçgenden geçerken arkadaşlarım gitti. Tamam. Sonra gitti. Geri kalanı karenin içine girdi. Değil mi? Geri kalan karenin içine girdi arkadaşlarım. Kare kare neyi dikdörtgenin içine girdi. Neyi götürüyordu da? X eksi bir ile x artı ikiyi. Bakalım var mı? X eksi bir ile x artı iki var mı? Var arkadaşlar. O da onları götürdü. Şöyle. Geri kaldı x. Yani çarpılabilecek bir şey var mı çıkarken z olarak? Yok arkadaşlar. Yani burada n de z x'tir. X olarak gözükür. Z de x olarak gözükür. Doğal olarak cevabımız x olacak arkadaşlarım.
Bu şekilde arkadaşlar zor bir soru. Ee, çarpanlar ayırma ile ilgili hemen hemen yani ne kadar bilgi varsa kullandırdığı gibi bir şey oldu. Ee, gerçekten yani biraz zorlayıcı bir soru olmuş. Hakikaten açık söylemek gerekirse. Şimdi bundan sonra bir çarpanlar ayırma videosu yapalım arkadaşlar. E, hatırlatmak amaçlı. Dediğim gibi bu soru belki sınav içerisinde atlanabilir. Belki de sonuçta en sonunda boş bile bırakılabilir eğer yapılamazsa. Gerçekten biraz e, zorlayıcı bir soru. Ama e, yavaş yavaş sorularda her bulduğumuz şeyi çarpanlara ayrı ayrı gidersek e, eninde sonunda bu soruları da yapıyor pozisyona geleceğiz arkadaşlar. Daha çok zamanımız var.